Merhaba arkadaşlar, Oda Vlog'una hoş geldiniz ve bugün benim odamı, yeni odamı sizlere göstereceğim. İyi seyirler diliyorum. Öncelikle kendimi çekmeyeyim, sağa solu çekeceğim ve yeni odayı sizlere göstereceğim. Işığı falan açacağım. Bakalım eski odayla kıyasla eski oda vlogunu ekrana koyarım. Karşılaştırırsınız, kontrol edersiniz. Bakalım bunu beğenecek misiniz? Beğenirseniz yorumlar kısmında bekliyorum. Yakında ev vlogu gelecek. Bilginiz olsun, yani evimizin vlogu gelecek komple. Ne var ne yok. Onları şu anda göstermeyeceğim ama şu anda odayı komple tasarladım. İlerleyen zamanda evde falan tam oturtturduk mu ev vlogu da gelecektir. Bakalım. Şimdi öncelikle şöyle ışığı açalım ve sizlerle birlikte kontrol edelim. Arkadaşlar odayı tamamladık. Tabii bazı eksiklikler var. Onları sizlere söyleyeceğim. Öncelikle şöyle odamızı sizlere göstermek istiyorum. Kapıyı kapatalım. Artık orayı önemli yerleri çekmeyeceğim. Çünkü ev vlogu gelecektir. Takipte kalınız. Şimdi öncelikle şuradan başlayalım. Sade ışık, gördüğünüz gibi bir kapımız var. Ve tabii ilerisinde odalarımız falan var. Oturma odası, yatak odası, mutfak, banyolar falan filan. Şimdi bunları sizlere göstermeyeceğim. İlerleyen zamanlarda bilginiz olsun arkadaşlar. Neden ev vlogu gelecek ve neden bekletiyorum? Çünkü arkadaşlar Kasım'ın on üçünde gördüğünüz gibi evleniyoruz. Bir de nikah var. Herkesi bekliyorum. Bilginiz olsun arkadaşlar. Şimdilik oda vlogunu yani tamamlamadım ama tamamlandı diyelim. Oda vlogunu göstereyim. Sonrasında evlendikten sonra yengenizle birlikte ev vlogu çekeceğiz. Bilginiz olsun. Şimdi kapı tarafından başladım. Kapıdan gördüğünüz gibi <laughs> giriş yapıyoruz. Ee, şöyle bir şey var. Eksikliklerim var. Hepsini teker teker söyleyeceğim. Tabii kullandığım kamerayı eski videolardan bakabilirsiniz. Ee, kameranın markasına falan Canon, e, şu anda hatırlamıyorum ama Canon E iki yüz D miydi, öyle bir şeydi. Şu anda hatırlamıyorum. Bakarsınız siz.
Tabii eksiklikler var, onları teker teker sizlere söyleyeceğim. Öncelikle neler yeni geldi? Arkadaşlar üçüncü bir bilgisayar geldi ve üçüncü bir sistem var bu tarafta. Burada çok farklı oyunlar mevcut ve farklı farklı oyunlara hile gelecek. Gördüğünüz gibi işte ne bileyim League of Legends'tır, işte burada Rainbow Six Siege var, işte Sea of Thieves var. Bunların hepsi hile, sattığımız hilelerin oyunları ve bu bilgisayarda gerçekleştiriliyor. Bunlar tabii bir tanesi video bilgisayarı, bir tanesi hile işte yapma ama şu kodlama, bu tamamen kodlama, bilginiz olsun arkadaşlar. Şimdi yeni gelenleri tek tek baştan sizlere söyleyeceğim. Öncelikle bir tane daha tabii sandalye alacağız. Pembe renkte. Ee, yani oyuncu koltuğu, bilginiz olsun. Şimdi sağ tarafta benim figürlerim vardı, işte Marvel figürleri. Figürlerin hepsi burada. Joker'dir, Batman'dir, odur budur. Hepsi burada. Yani koyacak bir şöyle bir vitrin bulmam lazım, cam mekan. Ee, onu buraya koymam lazım ki veya şu, yani bir yere koymam lazım o cam mekanı ki bu şu şeyleri dizeyim. Figürleri dizeyim. E, tabii gitar da bende geldi. E, ayıcığı da arka planda biliyorsunuz, daha öncekiler bilirler. Anca buraya koyabildim. Tabii eski oda büyüktü. Şu anki birazcık daha şey. E, arka tarafı led döşedim. Zaten led renkleri farklı yanabilir ama kamerada farklı gösterebilir. Farklı gösterebilir. Evet, gördüğünüz gibi şöyle bir bilgisayarımız var. Şuradan göstereyim sizlere. Benim ana bilgisayarım ortada. Video falan çekme olayında. İşte mikrofondur. Zaten bunların özelliklerini diğer videoda da söyledim ama şu anki yeni durduğum odayı sizlere göstermek istedim. Hepsini kendim ayarladım. Hiçbir şey yok. Ana bilgisayarım dediğim gibi ve işte kamera orada duruyordu normalde. Şu an çıkarttım ve videosunu çekiyoruz. Burada softbox'lar var. Işıklarımız. Açtığımızda yanarlar. İki adet ring light var. Yani şurada da bütün oyunların hilelerini yaptığım bilgisayar var. Bilginiz olsun. Bunu görmemişsinizdir. Bazı videolarda görmüşsünüzdür. Şöyle göstereyim. Şöyle aşağı indiğimizde de pek e, dosyalar ve şurada dört ayrı DualSense kolumuz var. Kaç? dört tane mi var? üç, dört. Aynen. Bir tane daha olacak. O da içeride. beş tane totalde de e, PlayStation beş kolu bu. Ve şöyle gayet güzel bütün hepsini topladım, derledim. Güzel olduğunu düşünüyorum. Eğer güzelse yorum kısmına yazın. Ve arka plana gelelim. Arka planda da arkadaşlar yeşil arka plan kullanacağım. Artık figürler olmayacak. Çünkü yeşile daha iyi oluyor. Şöyle göstereyim. Hızlı bir şekilde halledebiliyorum. Ama figürler olunca arkadaşlar figürler tozlanıyor. Figürleri ben cam mekanlı bir tane şey yapmam lazım. Onu da nereye koyacağım inanın bilmiyorum. Yani bana bir odayı şöyle bir kontrol edin. Nereye koyayım, nereye koymayayım, şuraya mı koyayım? Ama burada da bak kim var arkadaşlar? Fırfır. Fırfır gel. Fırfır hiç umurumda değil. Kız. Fırfır. Babiş.
Hadi bir el salla arkadaşlara. Hadi hadi videodan çıkacağız, gel. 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 Gel kızım. Hadi. Arkadaşlar şu an pas vermiyor. Niye? Ee, daha yeni dizdiğim için, kabloları falan toparlamadığım için fırfır yerde şu an çıkartmıyorum. Toparladıktan sonra çıkartacağım. Ve gördüğünüz gibi bu. Arkadaşlar bu şekilde yaptım ben. Yani benim hoşuma gitti ve ben aklımda bunu kurdum ve bunu gerçekleştirdim. Dediğim gibi ilerleyen zamanlarda da ev vlogu gelecek komple. Ve bu ev vlogunda da yengenizle birlikte gelecektir. Şu anda sadece e, burasını tamamladım diyelim. Buraya gösteriyorum ama ilerleyen zamanlarda dediğim gibi değişiklikler olursa sizlere gösteririm. Beğendiyseniz yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Beni izlediğiniz için teşekkürler, iyi günler. Beğenip abone olmayı unutmayın. Allah'a emanet, hoşçakalın. Bay bay arkadaşlar.